Merhabalar, selamlar. Bugünkü konumuz seçimlerde kimin cumhurbaşkanı olacağı değil aslında. O konuyu pas geçelim direkt. En ufak yorumda bile bulunmayalım. Başımız ağrımasın. Bugün tansiyon aletinin şu motorunu inceleyeceğiz. Sökeceğiz, bakacağız ne varmış içinde, ne yokmuş. Onları göreceğiz. Evet, Medilix marka bir ürünmüş sanırım bu. Şurada bir marka modeli var. İlgilisi için gene yakından gösterelim. Ee, aynı zamanda hem adaptörden hem de dört tane A A pille çalışacağını görüyoruz. Hızlıca sökümüne başlayalım bu ürünün. Bu bu arada çalışmıyor. Pil taktım, denedim ama niye çalışmadığını çok da sorgulamadım açıkçası. Şurada iki tane vida görüyorum. Şunların da altında vardır muhtemelen. Şuradan bir dişçi kancamızı alalım. Şunları hemen bir altına bakalım. Yokmuş.
Ha, çünkü bu, bu farklı.
Tamam, peki şu anda bir bakalım da emin olalım. Tamam, yokmuş. Okey, olabilir. Neden olmasın. Şuradaymış bunun vidalarda. Hemen hızlıca. Bu bu arada bir önceki videoda test ettim. Biraz ses geliyor. Onun için bunu çalıştırdığımda oraları pas geçerim veyahut da bir şey konuşacağım zaman biraz daha ilkel yöntemlerle, yani bunlarla sökmeye devam ederiz. Şu birinci çinko, ikinci çinko, üçüncü ve dördüncü. Güzel. Şunu geri yerine koyup buradaki cımbızımızı alalım. Şimdi bunları hemen daha videomuza sanırım biraz hızlı bir giriş yaptık. Şunu bir aldık. Güzel. Burada artık bir şey yok. Burası boş. Bunları direkt atabilir miyiz? Yok. Şunların vidalarını da alalım. Vida vidadır abi. Yarınlarda bunlar bize çok lazım olacak. Biraz daha çevirmek gerekiyor. Çok da çevirmek gerekmiyor. Demek ki biz alamadık. Biz alamadık. Gaz yağını da bulamadık. Var ya öyle bir video.
Dedim baba gaz yağı alamadım. Dedi canın sağ olsun. O günler gaz yağı alamadık.
Şu buton kalsın ama bu çöp, bunu atabiliriz. Şu butonu şuraya koyalım. Evet. Aslında bütün mevzu buradaymış. Burada havayı veren aleti görüyorum. Buna benzer bir şey de bir akvaryumum var. Onun motorunu söktüğümde de görmüştüm. Şurada bir iki tane vidamız varmış. Şurada da bir boşluk var ama görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir boşluk var, vidası yok. Sonra vay efendim gene kör gözüne demeyin bana. Şurada iki vida var. Hemen onları sökelim. Evet, bunları da söktüğümüze göre artık kart elimizde mi? Değil. Çünkü şuradaki adaptör girişi bunu engelliyor. Tamam. Hemen o engeli kaldıralım. Evet. Bu ilginç bir, bir motor. Peki buradan bir dakika lan, bu o zaman şu şu aslında. Tabii bu buradan havayı basıyor. Bu ne bok yiyor onu anlamadım. Ha, bu da havayı emiyor olabilir. Buradan havayı üflüyor. O kolumuzdaki o şey şişiyor. Şunu da geri mi sönüyor acaba? Bilemedim ama çok saçma gelmedi. Şu parça ne ya burada? Bu da havayı emmeye mi yarıyor? Bir şey de yoktu bunda. Şunun ne olduğunu anlayamadım. Bu sibop gibi bir şey mi? Peki şunu şuradan da bir alalım. Şunu da alabilir miyiz? Şöyle kanırtak. Evet, alırız. Ama bu güzel çıktı. Uğraştırıcı çıkmadı. Oğlum bu motoru satarız lan biz. Muhtemelen şu motor fiyatına ben bunu aldım. Bilmiyorum ne kadar eder de. Herhalde yirmi otuz eder. Bunda herhalde öyle bir fiyat almışımdır diye tahmin ediyorum. Lan bunları ben kullanır mıyım bir yerde diye düşünüyorum akvaryumda. İncitmeden mi alsam? İncinmişsin dedi.
Psikoloğa gidecektin, ne yaptın ya?
İncinmişsin dedi.
Yok ya, bunlar geçmelidir. Evet. Şurada bir motorumuz var. Şuradan göstereyim size. Şurada bir kod var. iki bin on dört yapımı mı acaba? Peki bunu aldık. Şimdi bunu tutan bir şey var mı? Yok. O zaman tak diye gelmesi lazım. Tak diye de geldi. Peki. Bunun kablolarını şuradan bir alalım. Tamam. Şurada bir kırmızı bir şey var. Şunları bir keselim. Bu pillerin şeyini de alacağım. Yayını mayını alacağım. Bunlar güzel. Hatta unutmadan onları ben bir alayım. Şunu şöyle dikeltsek. Bunu böyle dikeltemedik. Şimdi bunlar aynen ikili ikili. Burada hiçbir şey aslında bunları tutmuyor. Şöyle lökleyip alabilmemiz lazım. Ha, alamayız çünkü şöyle alabiliriz. Peki. Şunu şöyle kanırtıp da tıklayıp alabilir miyiz? Aldık. Güzel. Bu birinci yayımız. Şu da ikinci yayımız. Şu tekleri almayacağım, kalsın. Bu da artık çöp. Bunu burası ha, oje mi sürmüşler, ruj mu koymuşlar mı?
Ne olmuş lan buna böyle?
Neyse, tamam. Bununla da işimiz bitti. Şimdi motorumuzu bir alalım. Bunları bir keselim ya, o kabloları. Ama şöyle biraz paylı keselim. Belki bir şeyler de kullanırız. Bunu kullanmayız da şunu belki kullanırız. Daha bunu da şuradan çıkaralım borusunu. Bunu da şöyle bir şey yazıyor. Nasıl bir şey yazıyor? En ufak fikrim yok. Netliyor mu bilmiyorum. Umarım netlemiştir. Bunu da yazan bu. Bu havayı emdiğini düşünüyorum. Şuradan alıyor, buradan üflüyor gibi. Yanılıyor da olabilirim ama çok emin değilim. Peki. Şunu da buradan alalım. Bu niye buradaydı ki lan? Bu karttan ne yapıyor? Neyi besliyor ki? Bu buradaydı. Oha, bu aynı zamanda çipli mipli bir şey. Buradan basıncı mı anlıyor? Oha. Tabi lan, başka veri meri bir yere bir şey yazmıyor ki bu. Olabilir, evet. Tüm mevzuyu aslında şuraya götürüyor olabilir. Bir de bir arkadaşımız söyledi sanırım bu. Bir çip aslında entegre. Bu çipi de hani böyle lehimleyip tek tek tutturmaktansa bu şekilde tutturuyorlarmış. Daha pratik ve daha ekonomik olduğunu söyledi arkadaşımız. Buradan da ona teşekkür edelim bu arada. Bu verdiği kıymetli bilgiler için. Şunu sökeriz. Bir yerde kullanırız. Bu arada sökme videoları da gelecek. Şimdilik parçalıyoruz ama parçaladığımız bütün hepsini sizlere de göstereyim. Şöyle bir kutunun içinde tutuyoruz. Günü geldiğinde bunların hepsini tek tek içindeki malzemelerini sökeceğiz. Buradaki kondansatörlerle, butonlarla neler yapabileceğimizi göreceğiz. Güzel bir challenge olabilir bizim için. Hem bilgimizi geliştirmiş oluruz biraz. Teknik bilgiye de geleceğiz. Yani bu kadar muhabbet, bu kadar goy goy muhabbet yeterli olur gibime geliyor. Güzel birkaç tane Arduino'muz var. Arduino setimiz var daha doğrusu. Onlarla beraber, elimdeki komponentlerle beraber, hatta yeri gelmişken onlardan biraz göstereyim size. Sanırım bu tip şeyler sevilebilir sizin tarafınızdan da. Burada aslında satın aldığım telefonlardan söktüğüm, bazı şeylerden söktüğüm, powerbanklerden söktüğüm devrelerimiz var. Bunların hepsi kitap gibi çalışan devreler. Bunlarla bir şeyler yapacağız. Güzel şeyler olacak olacak. Sadece biraz daha zamana ihtiyacım var benim. Onun haricinde de yeni yeni icatlar çıkaracağız gibi görünüyor. Bunların haricinde bazı komponentlerimiz var. İşte Dirençtir, kondansatördür. Hem sıfır olarak aldığım var zamanında, hem de bazı ürünlerden söktüklerim var. Onlarla beraber güzel şeyler yapacağımızı ümit ediyorum. Hatta yorumlarda belirtin, eğer isterseniz atölyemizdeki komponentleri bir tanıtım şeklinde bir şeyler yapabiliriz. Bu arada ben bunu sökmeyecektim. Söktük. Bunu bir şeyler yaparız belki diyecektim ama onu sökmüş bulunduk. Bu muhtemelen artık çöp oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu da koyalım kenara. Madem ettik, şunu da edelim. Oğlum zaten tutmuyormuş diyeceğim. Ha, buradan tutuyormuş. Tamam, şimdi oldu. Olsun. Yapacak bir şey yok ama bunu buraya tutturamayız ki artık. Bunlar pin mi ya? Yoksa yapışkanın şeyleri mi? Arasında bir şey mi bu? Ya bir de şu ekranları nasıl kullanabileceğimizi biri bize anlatsa ya ne güzel olur. Çok makbule geçer. Benim gibi bu tip şeyleri söküp takmakta, yeni bir şeyler çıkarmakta meraklı olan insanlar için de kafasındaki soru işaretleri gidermiş oluruz açıkçası. Tamam. Neyse. Şimdi gelelim kartımıza. Kartımızın burasında şu mavi şey ne bilmiyorum. İki tane kondansatörümüz. Bunlar herhalde ismi kondansatör sanırım. İki tane kondansatör var. Bir jack girişi var. Şunun ne olduğunu bilmiyoruz. Bu bir çip olabilir. Belki buradaki havanın çıkışının şiddetiyle alakalı bir ölçüm yapıyordur. Şurada bir ses veren bir şey var. Bunu birimiz açıklamıştı zaten. Pas geçiyorum bunu. Şurada iki tane S M D sanırım bunların ismi. Buton var. Şuralarda ama bir şeyler var gibi görünüyor. Şimdi ona bakacağız. Şimdi bilmiyorum odaklıyor mu? Odaklamıyor. Sanırım odakladı. Bunların isimlerini size gösteriyorum ki belki bir şeylerde kullanırsınız. Ee, başka da bir şey yok görünüyor bunda. İki tane ganimetimiz var burada. Aslanlar gibi motorumuz var. Şurada güzel bir serum hortumu sanırım bunlar. Bunlarla güzel bir T M bağlantıları var. Kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
İki hareket tak tak.
Yok yok değil. Dur. O arak olur. Güzel bir arkadaşın lafı. Ama bir yerlerden abone olup bir yerlerden beğen tuşuna basabilirsiniz. Peki bu videomuzda bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.